Şimdi elektrik yok.
Elektriği kesmişler, suyu kesmişler.
Elektrik olmayınca hidrofor çalışmaz. Su da gelmez. Nasıl yıkanacağım ben?
Senin Çetin bana gelince kapıyı açık unutmuş. Mahallenin yukarı mahallenin süslü mehtapta köpeklerini gezdirirmiş.
Ne demesin mi, ben soyunmam lazım. Tam giyinirken beton mikser girmemi kapıda.
Cezanı versin.
Nasıl izah edeceğim ben?
Vurma Pervin, vur.
Ne diyeyim? Faturalar mı diyeyim? Limon faturayla ödemek varken indirmedim. Elektrik kesildi, su kesildi. Limon fatura sistemleri. İster cepten indir öde, istersen git markete post cihazından öde. Elektriği öde, suyu öde, telefonu öde, ne istersen öde.
Artık fatura ödemeleriniz hızlı, güvenli, sorunsuz. Limasol Online. Limasol Online.
Kuzey Kıbrıs Turkcell, Hüseyin Ekmekçi ile Günaydın Haber Kıbrıs'ı sunar.
Değerli dostlar günaydın. Yeni bir güne başlıyoruz yine sizlerle birlikte. Dünle bugün arasındaki fark, daha fakiriz. Böyle bir gelenek oluştu artık. Döviz ciddi bir şekilde artıyor. İşin o kısmını çok konuşmuyoruz ama döviz artışı ciddi bir şekilde hayatın her alanını da etkiliyor ve bu ülkede üreterek ayakta durmak giderek zorlaşıyor. Alın terini toprağa akıtarak ayakta durmak giderek zorlaşıyor. Ülkenin siyasetçileri başka bir şey anlatıyor. Onlar başka bir kavga veriyor. Toplum başka bir kavga veriyor. Bu da bir tuhaflık var. Ülke siyasetçisi bir, ne kadar iyi yönettiğini ama yaptığı iyi icraatları toplumun anlamadığını söylüyor. Mesela böyle bir model var Bertu. Biz bir aile iyi icraat yapıyoruz ama. Yani anladırık anladırık toplum da bizi anlamaz. Gerizekalı ya toplum. Sizin iyi icraatlarınızı anlamıyor. İki, bir de hiç bu kadar kötü olmadığıcılar var ama elleri de taşın altında değil. Memleket hiç bu kadar kötü olmadıydı falan filan ama siyasette. Yani sorumluluk almadan, sadece konuşarak, eleştirerek, onu da sosyal medyada yaparak. Hoş, sokağa indiklerinde de arkalarından gidecek bir halk yok. Çünkü halk yok. Yani halkın durumu birinin peşinden gidecek. İşini gücünü bırakacak durumda değil.
Herkes ekmeğinin peşinde, işinin peşinde, gücünün peşinde, ayakta durmaya çalışıyor, ayakta kalmaya çalışıyor, işletmesini ayakta tutmaya çalışıyor, ofisinin giderlerini karşılamaya çalışıyor, personelinin sosyal sigorta ihtiyat sandığı giderlerini ödemeye çalışıyor, şunu yapmaya çalışıyor, bunu yapmaya çalışıyor. Kolay değil. Dün sabah uyandık, mıdır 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 bir dedikodu. Ne oldu be arkadaşlar? Akaryakıta %35 zam var. Hesaplanır, kitaplanır, olmaz yani. 35 kuruş, özür dilerim. %35 dedim. Bebertu, bu hesap kitap senin işin. 35 kuruş zam var. İşi bilenler diyor ki olmaz, en az 50 kuruş olması lazım. Bakınız. Kıptek dün daha da batakta başladı güne. Orada bir kurum batıyor. Ve Kıptek normal yönetilmeye başlandığında, evet, mayası bozuk. Kıptek normal yönetilmeye başladığında göreceksiniz ödeyemeyecek faturaları bile. Ödeyemeyecek faturaları bile. O hale gelecek. Bakınız. Sabah kalktık bir dedikodu, 35 kuruş, 35 kuruş, 35 kuruş falan. İşi bilenler dedi ki ya en az 50. En az, en az. Yok ya dedik, herhalde yapmazlar o kadar. Kurultay var, şu var, bu var. Dün meclisi toplayamadılar. Ortalık darmadağın. Arkadaşlar 49 kuruş. Şimdi hesabı kitabı bilenler 50 diyor. İşte bunun fiyat istikrar fonu var, şusu var, busu var. Oralarda da kaynak falan kalmamış yani. Oralarda da para kalmamış da zamı baskılasınlar, bilmem ne yapsınlar. Baskılayacakları kadar baskılamışlar. Bu gerçek, isyan ederken bilmemiz gereken bir gerçektir. TL kullanıyoruz. Türkiye fakirleşiyor, biz de fakirleşiyoruz. TL değer kaybediyor, biz de fakirleşiyoruz. TL değer kazanırsa biz de zenginleşiyoruz. İşin özeti budur. O alanda sürükleniyoruz. Geriye ne kalıyor? Buna uygun Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında anlaşmalar yapmak. TL kullanımından kaynaklı. Bakınız. Biz Merkez Bankası'na ciddi bir kaynak aktarıyoruz. Bakınız, kaynak aktarıyoruz ve faiz maliyetidir Kıbrıslı Türkler için. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Merkez Bankası ile Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası arasındaki ilişki Kıbrıslı Türkler için faiz yüküdür. Bunu bilelim. Oraya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bankacılık faaliyetlerinden bir takım kaynak aktarılıyor. O kaynaklar Türkiye bankalarında tutuluyor, işletiliyor. Oralardan bir faiz geliri elde ediliyor ve işte devlete 3 kuruş, 5 kuruş para veriyorlar her yıl. 13. maaşları onlarla ödüyorlar. Bu yıl Ocak ayında aldılar, Aralık'ta alması gereken, yani Aralık 2021'de alınması gereken kaynak Ocak 2021'de alındı. O kadar fakiriz.
540 milyon TL borçlandı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kamu maliyesi. O kadar fakiriz, geleceğe yönelik banka faizlerimiz var ödememiz gereken. Yerel bankalara, şube bankalarına. Bankacılık sistemi devletin borçlanması üzerinden büyük paralar kazanıyor bu ülkede. Ne yapıyor devlet? Ne yapıyor arkadaşlar devlet? Açıkladı ya işte kuraklığa 74 milyon TL ödüyorum falan. Bu ülke çiftçisinin sigorta fonunda biriken parası vardır. Devlet cebinden para çıkarıp bu ülke çiftçisine vermiyor artık. Kuraklıkla alakalı söylüyor. Ama bu ülke çiftçisinin cebinden dün galon başına 49 kuruş aldınız. Hayvanını ovaya çıkaracak. Ovaya su götürecek. Su motorunu çalıştıracak. Tarlasını ekecek, tarlasına libazma atacak. Tarlasını biçecek. Bakınız libazma artık daha pahalı. Libazma nedir bilirsiniz? Atan tarlaya mecbursun. Libazma artık daha pahalı. Mazot artık daha pahalı. Yem artık daha pahalı. Ve yine arkadaşlar 3 tane gemi gelir memlekete. Biri yem yüklü, zamlı satacak. Biri gübre yüklü, zamlı satacak. Biri akaryakıt yüklü, limana geldiği anda zamlı satacak ve biz bu ülkenin toprağını ekip biçeceksek bu libazmayı, bu tohumu kullanmak zorundayız. Bu mazotu tüketmek zorundayız. Toplu taşımacılık zaten yok. Bunların tamamını tüketmek zorundayız. Bilmemiz gereken şu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti doğru anlaşmalar yapmak zorundadır. Şimdi dün komiteler kuruldu memlekette. Efendim 2022 mali yılı bütçesi için Türkiye ile görüşmelere başlandı. Biz de yedik. Ve arkadaşlar 2021 mali yılı için Türkiye ile protokoller imzalandı. Bertu kaç defa getirdik onları ekrana? Defa defa. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti o sözleşmelerde yer alan yükümlülüklerinin onda birini dahi yerine getiremedi. Onda birini dahi. Kamuda verimliliği artıracak, kamuda verimliliği artıracak adımlar atılacak, mesai saatleri işte uzayacak, eğitimde şu yapılacak, Kıptek'te şu çalışma yapılacak. Biz sadece ihale kavgası yaptık. Kamuyla ilgili yaptığımız tek şey istihdam. O da doğru yere mi emin değilim. Doğru öğretmenler mi emin değilim. Doğru noktalara hemşire mi, doğru noktalara doktor mu emin değilim. Yeteri kadar polis aldık mı, itfaiyeci aldık mı emin değilim.
Hiçbir çalışması yok. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin de. Bu arada 2021 mali yılı anlaşmasında öngörülen TCKKTC arasında imzalanan anlaşmada öngörülen mali kaynağın da Türkiye 5'te 1'ini aktarmış buraya. Ama neden? Artık eski Türkiye yok. Anlatıyoruz bunu devamlı. Bu ülkenin siyasetçileri de anlıyor mu bilmiyorum. Yani istediğiniz kadar gidin yağ çekin. İstediğiniz kadar şükran çekin. İsterseniz beş parmağın en yüksek tepesine çıkıp aşağı doğru cirlenin, Türkiye'ye daha yakın olasınız diye. İmzalanan bir protokol var. O protokolde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafının yapması gerekenler var. O yapması gerekenler karşılığında serbest bırakılan bir para var. Efendim seçim olacaktı. Türkiye kapatır gözlerini, bir miktar verir. Ama 50 milyon 100 milyon. Siz sadece 600 milyon TL maaş ve benzeri ödemeler yapıyorsunuz kamu maliyesinde. Türkiye 100 milyon TL verse ne olur, vermese ne olur? 9 milyar TL'lik KKTC bütçesine. Türkiye vermesi gereken paranın 5'te birini, 6'da birini serbest bıraktı. Onu da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafı protokolde yer alan 2021 yılında bunları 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 yapacağım dediklerini yapmamasına rağmen Türkiye bu parayı verdi. Bu tabloları defa defa yayınladık. Keşke bulsaydım yayından önce. TCKKTC arasında imzalanıyor mali protokol. Diyor Başbakanlık Temmuz 2021'e kadar bunu yapacak. Yaparsa 6 milyon TL serbest bırakılacak. Maliye Bakanlığı şu yasayı geçirecek, şu yasayı geçirecek. İşte Ekim 2021'e kadar yaparsa şu kadar para serbest bırakılacak. Siz de ona göre bütçe yapıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ben bu yasaları geçireceğim. Bütçeye bu para girecek ve borçlanmadan ödeyeceğim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümetleri 2021 yılında yapması gerekenleri yapmadığı için 540 milyon TL borçlanıyor. Bunun pandemiyle şunla bununla alakası yok. Tamamen kötü yönetimle alakası var. Ve şunu düşünün. 540 milyon TL borçlanan bir devlet bu topluma ne kadar bir faiz yükü yüklüyor geleceğe yönelik? %19, %20'den borçlanılıyor TL. %19, %20. Kimik be arkadaşlar biz? Biz bir taraftan Uğraşacak, ayakta kalalım. Diğer taraftan ülkeyi yönetemeyenler habire borçlanacak maaş ödemek için. Maaş ödenen yapı, vergi veren yapıya gerekli hizmeti sağlayamayacak. Ondan sonra başka şeylerle günümüzü geçirecek. Böyle softa şaşırtması, hedef şaşırtma, bunlarla günümüzü geçirecek. Bizim gerçeğimiz bellidir. Ürettiğimizden fazlasını tüketiyoruz. Bunu Türkiye'de biliyor, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yönetenler de biliyor. Kıbrıslı Türkler ürettiğinden fazlasını yönetiyor. Ne yapması lazım? Daha çok üretmesi lazım. Ne yapıyoruz biz? Üretimi engelleyecek her türlü adımı atıyoruz, sürükleniyoruz, engelleyemiyoruz. Neden söylüyorum bunu? Gaz geçtiğimiz haftalarda pahalandı. Gaz yağına zam yapmak öyle evde bir tüpü alacaksın, 100 liraya takacaksın da 40 gün kullanacaksın. Bir tüpü 2 ay kullananlar var bir evde. Arkadaşlar gaz ham maddedir. Gazla üretim yapan tesisler var. Bunun üzerinden istihdam sağlayan, bunun üzerinden katma değer yaratan, bunun üzerinden devlete vergi ödeyen dünya kadar işletme var. Gaz en önemli üretim ham maddelerinden biridir. Siz buna zam yapıyorsunuz. Efendim tüp gaza %15 zam yapıldı. Bakın bakayım dökme gaza ne kadar zam yapıldı. Hani var ya adamın 2 tonluk gaz deposu da ayda bir gelirler, 2 ay, ayda bir gelirler, doldururlar giderler. O da üretim yapar. %36 zamlandı. Yalanın varsa %32 diye başkası düzeltsin. Çünkü hesaplara baktıklarında gördü ki insanlar %15 değil. İşte ev tüpüne %15 zam yaptık. Biz çünkü gazı zannederik ki ev tüpünden ibarettir. 95 kuruşa üretiyor Kıptek. Nasıl ürettiğini bilmiyoruz. Bu hesaplamaların nasıl yapıldığını bilmiyoruz. 95 kuruşa üretiyor diyorlar bize. Bunun içerisinde ağzıma geldi dilimden çıksın. Rüşvet paraları da var. İhale, mafya oyunları için harcanan paralar da var. Siyasi partilere verilen şeyler de var. Personel maaşları da var. İhalelerde mallara ödenen rakamlar da var. Bütün giderleri hesapladığında Kıptek'in 95 kuruşa üretiyor. Bir kilovatı Kıptek. 95 kuruşa satıyor bize Kıptek. Ama özür dilerim, yanlış söyledim.
Kıptek bize 95 kuruşa satıyor kilowatt saati. Ama bütün bu saydığım unsurları alt alta koyup topladığında Kıptek'in uzmanları nereye göre yaparlar bilmem. 125 kuruşa bize kilowatt saati satılması gerekiyor. En az %40 zam yapılması gerekiyor elektriğe. Bugün elektriğe %40 zam yapmayanlar her gün Kıptek'in sonunu hazırlıyorlar. Kıptek'in batışını hazırlıyorlar. Ödeyebilir mi? Hayır, ödeyemeyiz. Ama Kıptek zararına üretim yapıyor. Bu arada Temmuz sonu hop maaşlar zamlanıyor. Aralık sonu hop maaşlar zamlanıyor hayat pahalılığı oranında. İhaleler devam ediyor. 3 kuruşluk malı 5 kuruş almaya devam ediyoruz. Orayla ilgili Sayıştay raporlarının önemi yok. Ombudsman raporlarının önemi yok. Neden söylüyorum bunu biliyor musunuz? Bir ülke yönetilmesi gerektiği gibi hukukla, adaletle, vicdanla ve nezaketle yönetilmiyor. İhale yolsuzluklarının devam ettiği, ben söylemiyorum bunu, Sayıştay raporları söylüyor. Ya bu ülkenin Maliye Teftiş Kurulları söylüyor. Merkezi İhale Komisyonu söylüyor. Ben söylemiyorum. Ben söylesem çakallar davayı içeri. Ben söylemiyorum. Bu ülkenin Sayıştay raporları söylüyor. Adalet hayatın her alanından çıkarılmış. Adalet hayatın her alanından çıkarılmış. Liyakat, iş yapanın bir noktaya gelmesi, yetenekli vatan evlatlarının kamuda üst düzey görev alması, 3 kişi 5 kişi. Gerisi partili olmak dışında hiçbir özelliğe sahip değil. Parti değişmek dışında hiçbir özelliğe sahip değil. Ya bu ülkenin 3 tane bağımsız milletvekili parti değiştirdi de UBP'ye geçecek diye ve nisabı sağlamakta o 3 oya ihtiyaç var diye şu kaymakamı görevden almayacaksın, şu daire müdürünü görevden almayacaksın dedikleri var. Onlar da gat kravat utanmadan bu toplum içinde gezerler. Biz bunları yaşıyoruz. Adalet yoktur derken kastettiğim budur. Kamu Hizmeti Komisyonu ve liyakatı öldürmek ne demek? Bu ülkenin eğitimli, görgülü, bilgili, tecrübeli vatan evlatlarının devlet dairelerinde üst düzey görev almalarını engellemek ne demek? Ama bu CTP döneminde de aynıydı ya. UBP döneminde de aynıdır. Şimdi sıra bizde geleneği maalesef 90'lı yıllardan beridir devam etmektedir. Bir tane yiğitle çıkıp bunu düzeltmek için adım atmadı. Her cumhurbaşkanı bir kamu hizmeti komisyonu başkanı atar.
Ben bir tane Kamu Hizmeti Komisyonu Başkanı'nın daire müdürlerini böyle atayamazsınız. Üçlü kararnameyle atadığınız her müdür kamuyu daha da kötü bir duruma düşürür dediğini duymadım. Bir tane Cumhurbaşkanı'nın Kamu Hizmeti Komisyonu'na başkan atıyorum ama partizanlığı engelleyecek tek şey Kamu Hizmeti Komisyonu'nun sınavla kamuya istihdam yapması, sınavla hak edenleri daire müdürü yapmasıdır dediğini duymadım. Çark aynı çark. Sayın Akıncı da Cumhurbaşkanı iken aynıydı. Özür dilerim, Sayın Talat da Cumhurbaşkanı iken aynıydı. Sayın merhum Denktaş da Cumhurbaşkanı iken aynıydı. Derviş Erol da Cumhurbaşkanı iken aynıydı. Ersin Bey de Cumhurbaşkanı iken aynıydı. Yok yani bu alanda da bir şey. Bununla ilgili bir kavga görmedim ben. Herkes bakar parti basamaklarına atar. Sonra da değerli dostlar, ciğerinin kaç para ettiğini tartışmamız gereken insanlar, bu kadar açık söylüyorum. Kamuda yönetici olarak kravatlı karşımıza çıkar. Briyantinli boyalı saççıklarıyla. Ekose derler, ne derler o etek ceket kıyafete be Bertu? Nedir o? Aynı renk etek, aynı renk ceket, beyaz fularlı gömlecik, tin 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 tin. İşte Armani çanta ya da nedir o? Bir tane başka iyi marka var be söyle. Çanta markası yahu. Hiç mi hediye almadın 3-5 bin euroluk hanıma? Çanta. Ha, Louis Vuitton çanta falan. Koridorlarda tin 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 giderler kırmızı ayakkabıcıklarıyla. Fönlü saççıklarıyla. E nasıl geldin o makama? Partiliyim. Başka ne özelliğin var? Hiç. Ama sonra ülke bu hale gelir. Sonra akaryakıta zam yaptılar falan. E yapacaklar be arkadaşlar. Kim karşılayacak bu maliyetleri? Sen Türkiye Cumhuriyeti ile yapmış olduğun anlaşmalardan kaynaklı olan dış yatırımı ve dış kaynağı bütçene sokamıyorsun. Bütçene soktuğun tek para 30-40 tane enayinin ödediği vergi. Özür dilerim, kusuruma bakmasınlar. 30-40 tane enayinin ödediği vergi şirket olarak ve şahıs olarak mecburdur bankalar ödeyecek. Mecburdur o şahıslar ödeyecek. Ve borçlanma. Onun dışında vergi adaletini sağlayan, vergi adaletini tabana yayan en ufak bir adımın yok. Basit bir şey söyleyeyim ben size. Bugün Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın bu ülkeyi gök kubbeyle birlikte aşağıya yıkması gerekir. Bir tane internet sitesi sayfası açan, kendi arabacığında iki valizle mal getirir memlekete, aşortman, potin her şeyi satar. KDV'si, vergisi yok. Bu ülkede ne kadar çok vergi kaçağı vardır bileniniz var mı?
Başka alanlarda offshore kayıt dışı dönem paranın ne kadar olduğunu bileniniz var mı? Yok. Bunun için maliyede bir çaba var mı? Yok. Aksine oralardan talimat bekliyorlar. Oralardan talimat gelsin de yerine getirsinler. Yani para olarak güçlü olanlardan. Vatandaş olup olmadığına bakmaksızın onu söylüyorum. Vatandaş olup olmadığına bakmaksızın. Sonra akaryakıt zamlandı. Zamlanacak. Elektriğe de zam gelecek. Bu enayi de ödeyecek. Bak bu enayi de ödeyecek. Çünkü üretmek zorundayız. Ayakta kalmak zorundayız. Gelişmek zorundayız. Çoluğumuzu çocuğumuzun eğitimini tamamlamak zorundayız. 2 gün isyan edip devam ediyoruz. 2 gün isyan edip devam ediyoruz ama sorunun kaynağı yönetimdedir. Sonra diyor ki bize siyasetçi, ben o kadar iş yaptım, topluma anlatamadım. Ahmaktır ya, toplum anlamıyor. Biz iş yaptık, anlatamadık. Son 48 saatte hükümet parlamentoyu toplayamadı. Ama o parlamentoda çoğunluğu olmayan bakanlar kurulu toplandı. Dünya kadar insana vatandaşlık verdi. Akaryakıta 49 kuruş zam yaptı. Sonra da bize anlatırım anlatırım beni anlamazsınız diye racon kesti. Nasıl olacak bu arkadaşlar bu işler? Nasıl olacak bu işler? Bir kişi bana anlatsın. Basit. Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında imzalanan Mali İşbirliği Protokolü gereği sizin meclisten geçirmeniz gereken yasalar var. 4 yasa geçirmişler, 70 tane kanun hükmünde kararname. Yazda komiteleri çalıştıracaklarını söylemişler. Bir tane komite bile bir tane olumlu yasa geçirmemiş meclisten. Bu hükümet ve arkadaşlar gelin biz azınlık ülkeyi seçime götürecek. Kasım'da seçime gidelim, Aralık'ta seçime gidelim. Seçime gidene kadar da şu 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 yasaları birlikte geçirelim dememiş. Dememiş. Ama ülkeyi yönetmek gibi bir iddiamız var. Bakınız şu da gerçek. Biz kurultaylarla boğuşuyoruz. Seçimlerle boğuşuyoruz. Bu devletin az sayıda kurumu çalışmalarını tamamlıyor.
Bütüne öfkeli olduğu için Türkiye Cumhuriyeti Devleti de oralara kaynak aktarmıyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti de seçiyor maalesef. Yani bazı alanları seçiyor. Ne yapıyor? Ya kurultay var, atayım biraz para. Kime? UBP ise eğer. Cumhurbaşkanlığı seçimi var, açayım keseyim ağzını, geleyim hastaneye yapayım, sonra yok. Türkiye'de bizimle dalga geçiyor bazı alanlarda. Ama biz de önünü açamıyoruz. Az sayıda kurum. Az sayıda kurum. Onun dışında ortada kimse yok. Ama bu ülkenin yönetilmeye ihtiyacı var. Bu ülkenin
Oo.
yok ya. Doğru mu? Şaka mı ya?
Bilmece yazmış ama sanki
Hı? Ver ekrana devletin tablosunu Bertu. Arkadaşlar ülkenin tanınmış iş insanlarından, benim de çok sevdiğim biri. Evimi ondan aldım. İlk apartman dairemi ondan aldım. Tekin Köse. Tekin abimiz. Tekin Köse. Yapım İnşaat. Hayatını kaybetmiş arkadaşlar. Bazen işte böyle anlamını da yitiriyor her şey. Bertu ben devam etmeyeceğim. Yarın 8.45 değerli dostlar.
Kuzey Kıbrıs Turkcell, Hüseyin Ekmekçi ile Günaydın Haber Kıbrıs'ı sundu.